Rekabet Yasağı Anlaşması TTK madde 123. Arkadaşlar, acentelik sözleşmesi bitse bile rekabet edemezsin diyebilir miyim? Müvekkil bu yasağı ne zaman kaldırabilir? Acenteye rakiple çalışma diyebilmek için ne gerekir? Rekabet yasağının geçerli olması için gereken 5 şartımız var. Bunlardan biri lafla değil arkadaşlar, bu bir kere yazılı olmalıdır. Müvekkil bunu acenteye imzalı bir belgeyle vermeli. En fazla bu 2 yıl geçerlidir. Acente hangi bölgede çalıştıysa, hangi müşteri çevresine hizmet ettiyse ve hangi konuda aracılık yaptıysa sadece o alan ve çevrede geçerlidir. Müvekkil rekabet yasağının karşılığında acenteye uygun bir tazminat ödemelidir. Yani acente sözleşmeden sonra bile rakip firmada çalışamazsın diyorsan bunun da elbet bir bedeli vardır. Yazılı anlaşma ve tazminat. Evet. Müvekkilin vazgeçme hakkı. Müvekkil sözleşme bitmeden önce yazılı olarak bu yasağı kaldırabilir. Şuraya yazayım, başlık atayım. Müvekkilin vazgeçme hakkı değiniyoruz arkadaşlar şimdi. Ne dedik? Müvekkil sözleşme bitmeden önce yazılı olarak bu yasağı kaldırıyor. Kaldırırsa, kaldırdı diyelim. Kaldırırsa müvekkil bunu 6 ay sonra artık tazminat ödeme yükümlülüğü de ortadan kalkar. Yani vazgeçiyorsan erkenden yazılı bildir diyor. 6 ay geçince de hiçbir şey ödemene gerek kalmaz demek istiyor. Fesih sonrası bildirim hakkına bir değinelim. Değinmiyoruz aslında, anlatıyoruz detaylı. Fesih sonrası bildirim hakkı. Taraflardan biri sözleşmeyi haklı nedenle feshederse ve karşı taraf da kusurluysa o zaman bir ay içinde, bakınız bir ay içinde Yazılı olarak artık ben bu yasağa bağlı değilim diyebilir arkadaşlar. Yani haklıysan, kusur da ondaysa bir ay içinde yazılı dilekçeni gönder, rekabet yasağını yırt at diyor mevzuat. Şimdi geçersizlik kuralım neymiş bakalım. Geçersizlik kuralı. TTK açık açık şöyle söylüyor. Bu maddeye aykırı acentenin aleyhine olan hükümler geçersizdir. Bu ne demektir ki? Yani acente haklarından feragat edemez. Sen ne kadar sözleşmeye yazarsan da yaz, aleyhine olan her şey çöp olur gider diyor ki bu geçersizlik kuralı olarak işte bunu bileceksin. Sınavda şöyle çıkabiliyor bu. Rekabet yasağı anlaşmasının geçerli olması için işte aşağıdakilerden hangisi zorunlu değildir? Doğru cevap süre sınırı olmaması. Yani çünkü maksimum 2 yıl olmalı. Bu sınır şartıdır arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Şimdi acente Ayşe, kahveci AŞ'nin Ege bölgesi acentası, tamam mı? Sözleşmede sona erdi. 2 yıl boyunca da rakip firmalarda çalışamazsın diyor. Ama ne var? Yazılı anlaşma var. Ayşe'ye aylık tazminat da ödeniyor. Ama Ayşe haklı nedenle sözleşmeyi feshetti. Çünkü Ayşe'ye maaşlar 4 aydır ödenmiyor. İşte Ayşe bir ay içinde arkadaşlar yazılı bildirim yaparsa artık rekabet yasağı o zaman ne demek oluyor? Onu bağlamıyor işte. Bunu anlatmaya çalıştım. Rekabet yasağı ciddi iştir. Yazılı olmazsa geçerli değil. Acenteye tazminat verilmezse bu iş boş, işlem boş yani. Ve unutma arkadaşlar, her madde acentenin aleyhine ise kanunen yok sayılır. Arkadaşlar, Türk Ticaret Kanunu'na göre 5 şirket türü vardır. Bunlar kolektif, komandit, anonim, limited ve kooperatif şirketleridir. Şirketleri kendi aralarında da grup olarak ikiye ayırıyoruz. Şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri. Şahıs şirketlerimiz ne? Kolektif, hemen hatırlayalım, ve komandit.
Şimdi bu şahıs şirketlerinde ortaklar ön planda, şahsi sorumluluk güçlü bunlarda. Sermaye şirketlerimiz ise anonim, anonim, limited ve sermayesi paylara bölünmüş, paylara bölünmüş, komandit. Komandit. İşte bu sermaye şirketlerinde de kimin ortak olduğu önemli değil, ne kadar sermaye koydukları önemlidir. Şimdi tüzel kişilik ve ehliyet açısından şirketlerimize bir bakalım. Tüm ticaret şirketleri arkadaşlar tüzel kişidir. Türk Medeni Kanunu'nun 48. maddesi diyor ki hak sahibi olabilirler. Hak sahibi olabilirler. Borç üstlenebilirler. İstisnalar hariç tabii ki. Yani şirketler de burada insanlar gibi hak kazanır, borç altına girer. Uygulanacak hükümlerimize bakalım. Önce şirketin kendi hükümleri, şirketin kendi hükümleri uygulanır. Boşluk varsa kendi hükümlerinde Türk Medeni Kanunu'ndaki tüzel kişilik hükümleri, tüzel kişilik hükümleri, Türk Borçlar Kanunu'ndaki bir de adi şirketler ne olur? Şirket hükümleri yani devreye girer arkadaşlar. Mesela örneğin limited şirketin özel hükmü yok mu? Adi şirketteki gibi karar alınır. Şirkete sermaye olarak ne konulabilir? Şimdi geldik bu maddemize. <clears throat> Neler olabiliyor arkadaşlar? Para, alacak, <clears throat> fikri mülkiyet hakları, Taşınır ve taşınmazlar. Taşınır ve taşınmazlar. Kıymetli evrak, kıymetli evrak, elektronik alanlar, yazılım, elektronik alanlar, maden ruhsatı, maden, ticari işletme, şuradan devam ediyorum. Ticari işletme, marka, patent, kullanma ve faydalanma hakkı. Kullanma ve faydalanma hakkı diyelim. Ama dikkat, bak kimi şirketler için özel sınırlamalar da vardır. Şimdi bu özel sınırlamalar anonim şirket için şu yazacağım unsurlar arkadaşlar sermaye olamaz. Mesela kişisel emek, hizmet edimi, hizmet edimi, ticari itibar, vadesi gelmemiş alacaklar. İşte bunlar ne olamaz arkadaşlar? Sermaye olarak anonim şirketlere konulamaz. Mesela size danışmanlık yapacağım diyerek ne yapamazsınız? Sermaye koyamazsınız. Anonim şirket arkadaşlar aynı sermayeyi ancak, bakınız anonim şirket aynı sermayeyi ancak şayet devredilebilir, nakden değerlendirilebilir ve aynı zamanda haczedilebilir olursa aynı sermaye olarak kullanılır. Örnek, kullanım hakkı şayet haczedilemiyorsa sermaye olarak koyamazsın arkadaşlar. Şimdi kooperatiflerimize bakalım. Kooperatiflerde arkadaşlar sadece para konulabilir. Aynı sermaye mesela taşınmaz koymak için bunun ayrıca ana sözleşmede açıkça yazılmış olması gerekir. Ana sözleşmede açıkça açıkça yazılmış olması gerekir arkadaşlar. Şimdi bu anlattıklarımızı size bir spot özet kutu kutuda şöyle bir tekrar ediyorum. Demek ki şirket türlerimiz 5 tür: kolektif, komandit, anonim, limited, kooperatif. Şahıs şirketlerimiz kolektif ve komandit. Sermaye şirketlerimiz neymiş? Anonim, limited, paylı komandit. Tüzel kişilik lerine değinecek olursak tüm ticaret şirketleri Türk Medeni Kanunu'nun 48. maddesine göre hak ve borçlara sahip olabiliyorlar. Eğer borçluk kuralı varsa önce özel hüküm, yani kendilerine ait, sonra TMK, sonra TBK'daki adi şirket hükümleri uygulanıyor. Sermaye olarak konulabilecekler neydi? Para, alacak, patent, işletme, taşınmaz gibi. Ama anonimde bir tür kısıtlamalar vardı. Neydi onlar? Emek, hizmet, itibar, vadesi gelmemiş alacaklar sermaye olarak konulamıyordu. Aynı sermaye olarak konulabilmesi için anonim şirkete ne dedik? Devredilebilir, naklen değerlendirilebilir ve haczedilebilir olmalı dedik. Kooperatif sermayesinde de kural olarak biraz önce ne dedik? Para dedik. Aynı sermaye ancak ana sözleşmede varsa ne yapılabilir? Konulabilir dedik arkadaşlar. Evet, bu şimdi dersimize devam edelim yine. Arkadaşım, söz verdin mi koyacaksın. Bu bir gönül işi değil. Bu bir sermaye koyma borcu meselesi. TTK sana diyor ki taahhüt ettiysen yerine getireceksin. Yani sermaye koyma borcun hükümlerinden bahsediyorum. Şirkete söz borca dönüşür demekle başlıyorum.
Bak şimdi sevgili öğrencim, sen bir şirkete ortak oldun. Sözleşmede ben 500.000 TL'lik sermaye koyacağım. Ne dedin? 500.000 TL'lik sermaye koyacağım dedin ya. O artık bir namus borcu. Türk Ticaret Kanunu buna sermaye koyma borcu diyor. Eğer sermaye para değil, ev, arsa, patent gibi bir şeyse, yani aynı sermaye ise o zaman işler biraz resmiyet kazanıyor. Çünkü o zaman tapuya tescil, sicile kayıt, hakkın devri gibi bir takım işlemler şart. Hakkın devri gibi. Ve dikkat, şirket kurulduğu anda sen artık o mal üzerinde doğrudan tasarruf edemezsin. Çünkü artık onun sahibi ne oluyor? Şirket oluyor. Şimdi bir örnek. Ali limited şirkete bir adet arsa taahhüt etti. Tamam mı? Ali var ve limited şirkete ne demiş? Bir adet basitten veriyorum örneği, arsa işte taahhütünde bulunmuş. Tapuda tescil ettirdin mi? Ettirdiysen sorun yok. Etmediyse şirket Ali bu borcu yerine getirmedi diye sana dava açabilir. Anladın mı? Kuruluş aşamasındayız. Ali arsayı koyacak ama bir anda başkası gelip arsaya el koyar mı? Ha, işte ihtiyati tedbirle bu arsa güvenceye alınabilir. Yani ihtiyati tedbirden bahsediyorum. TTK bunu da açık açık söylüyor arkadaşlar burada. Temerrüt faizinden bahsedelim. Bak şimdi. Bu sınavlarda çıkan yerler oluyor genellikle. İyi dinle. Para zamanında gelmezse faiz kapıda bekler. Bunu bil bir kere. Sermaye borcun paraysa ve zamanında ödemezsen işte o zaman ne geliyor? Temerrüt faizi işlemeye başlıyor ve geliyor. Şirket sözleşmesinde aksi yazmıyorsa faiz şirket tescil edildiği an başlar. Yani şirket kurulsun ona bakarız yok arkadaşlar. Peki alacağın sermaye olarak konulması diyeyim.
Alacağın sermaye olarak konulması. Alacak kondu ama tahsil yoksa ne olacak? Borç devam. Bir ortak dedi ki ben bu şirkete 500 binlik alacağımı sermaye olarak koyuyorum. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bu alacak tahsil edilene kadar sermaye borcu tabii ki sona ermeyecek. Eğer alacak, bak şimdi bir de şu tahsil süreleri sınav sorusu olarak gelebiliyor. Alacak muaccelse, şöyle şuradan devam edeyim boşluğumuzdan. Alacak muaccel, bunlar sınav sorusunda gelen ifadeler. Muaccelse diyelim. Sözleşme tarihinden itibaren bir ay. Ama alacak vadeliyse diyelim. O zaman vade gününden itibaren işte bir ay. Bu sürelerde peki alacak tahsil edilmezse ne olacak? Temerrüt faizi işleyecek. Kısmi tahsil varsa geriye kalan kısım için hala sorumluluk devam edecek arkadaşlar. Demek ki sermaye koyma borcumuzda ortak taahhüdün yerine getirecek. Aynı sermayede tescil ve kayıtta gerek yok. Yerine getirmezse ne oluyor? Dava var. Aynı sermayede tescil ve kayıta tabii ki gerek var. Dilim sürçtü. Yerine getirmezse davalıksın. Temerrüt faizi nasıl işliyormuş? Para zamanında gelmezse faiz işliyor. Aksi kararlaştırılmamışsa tescil tarihinden itibaren başlıyor dedik. Peki alacak konulması konusu tahsil edilmeden borç asla sona ermiyor bu şirketlerde. Süre dolarsa o zaman hop temerrüt faizini işlettik. Kısmi tahsilde de yine sorumluluğumuz devam ediyor. Ortak demek sözünde durmak demektir. Yani bu derste anlattıklarımız da aslında şirketin ana kuralını cebine koydun. Taahhüt ettiysen sermayeni koyacaksın. Unutma, ticaretin özü güvendir. Söz vermenin karşılığı da borçtur elbette. Evet, Tek Kalem Yayınları Ticaret Hukuku kitabımızdaki bu anlatımı şimdi videoyla birlikte bakalım pekiştir. Sonucu bana yorumlarda yaz arkadaşlar, olur mu?
Bu video arkadaşlar kitabın tabii ki tamamlayıcısı. Hem anlatım hem kitap sınavda yanına oturur gibi olacak bir öğrenci dostu diyorlar zaten bu kitaplara. Evet, kitabı edinen arkadaşlar zaten hazır. Edinmeyen de videoda da yine tabii ki öğrenebilir. Ama ikisi bir araya gelirse bütünleşik bir başarı sağlamış olacağız arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi geldik karineler ayni sermaye hükümlerine. Sermayenin değeri bilirkişiden, mülkiyeti şirketten sorulur dedikten sonra bak şimdi arkadaşım, TTK ayni sermaye için bazı varsayımlar yani karineler ortaya koymuş. Ayni sermayenin değeri kim tarafından belirleniyor? Bilirkişi. Ortaklar bu değeri kabul etmiş sayılıyorlar. Sözleşmede aksi hüküm yoksa mülkiyet otomatikman ne yapıyor? Şirkete geçiyor. Sadece kar payı alan biri, örneğin bir çalışana kar vereceğim dedin. Bu ortak sayılmıyor arkadaşlar. Yani şöyle yazayım. Kar payı eşit değildir, ortaklık oluyor. Tamam mı? Kar payı verilmesi yani kişiyi ortak yapmaz bilgisi sınavlarda çokça sorulmuş bir ifadedir dedikten sonra <clears throat> faiz ve ücret alma hakkı. Ortağa faiz, çalışana ücret ama önce sözleşmede yazmalı diyorum ve girişi yapıyorum. Bazı ortaklar sermaye koydukları için faiz veya şirkette çalıştıkları için de ücret alabilirler. Ama bu hakların açıkça arkadaşlar şirket sözleşmesinde yazması gerekir. Yani sözleşmede yoksa ben çalıştım, paramı isterim, ne yapamıyorsun diyemiyorsun. O zaman faiz ve ücret de verilecekse sözleşmede yazalım, önemli. Sözleşmede ne olacak? Açık hüküm olacak arkadaşlar. Peki geldik ortakların kişisel alacaklarına.
Ortağın borcu şirkete sıçrar mı? Haciz nereye gider diyeyim ben şimdi sana. Ortağın dışarıdaki alacaklısı geldi, dedi ki bu ortak borçlu, şirketteki hakkını haczedeceğim. Ayda. Şahıs şirketlerinde alacaklı kar payı ve tasfiye payına haciz koyabiliyor. Sermaye şirket yazalım isterseniz, böyle bir durum oldu. Şahıs şirketlerinde ne olabiliyormuş? Kar payına ve tasfiye payına ne yapabiliyor? Haciz koydurabiliyor. Sermaye şirketlerinde durum ne oluyormuş? Bakalım ona. AŞ Limited. Ortağa ait paylar, ortağa ait paylar haczedilebiliyor ve bu haciz pay defterine işleniyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ayrıca her tür şirkette alacaklı ortağın şirketteki diğer alacaklarına da haciz koyabiliyor. Hatta isterse doğrudan ortağın dış mal varlığına da gidilebiliyor arkadaşlar. Demek ki aynı sermaye ve değer olarak kim belirliyor dedik? Bilirkişi belirliyor. Ortaklar kabul etmiş sayılıyor ve mülkiyet otomatik olarak geçiyor dedik. Ücret ve faizde ne dedik? Sözleşmede açık hüküm şart. Aksi takdirde bu haklar doğmuyor dedik. Alacaklılara karşı şahısta kar payı, şahıs şirketlerinde kar payı, sermaye şirketinde pay haczi arkadaşlar. Alacaklı dış mal varlığına da gidebiliyor dedik. Şimdi bakalım kaç dakika olmuş? 27 dakika olmuş arkadaşlar. Birleşme hükümlerine diğer videoda geçeceğim için tabii ki abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğenilerinizi eksik etmiyorsunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere.